Merhaba, benim adım Aslı. Bugün sizinle birlikte ressam Tülin'in sanat çalışmasını inceleyeceğiz. Sanatçı bu resmini bir tür kumaş olan tuval üzerine akrilik boya ve yağlı boya ile gerçekleştirmiş. Resimde kırmızı, sarı, turuncu, siyah, beyaz ve gri olmak üzere birçok renk kullanmış. Tuvalin orta kısmında üst üste yığılmış gibi görünen ve dairesel çizgilerle oluşturulmuş sarı, kırmızı ve beyaz renklerde boyanmış alanlar var. Bu renk alanları ve çizgiler tanıdık mı? Bu resimde ne görüyoruz? Gördüğümüz bu form hangi meyveden esinlenilerek yapılmış olabilir? Bu resmin ismi Kirazlı Zamanlar. Bu resmi yorumlamaya başlamadan önce resim sanatında natürmort kavramını hatırlamamız gerekir. Natürmort, cansız doğa anlamına gelen Fransızca bir kelimedir. Tülin'in bu resmi konusu bakımından bir natürmort olsa da klasik bir natürmort değildir. Sanat tarihinde birçok örneğine rastladığımız biçimiyle dalından koparılmış vazodaki çiçeklerden, tabak içinde meyvelerden ya da çeşitli masa düzenlemelerinden elbette çok farklıdır. Onun resimlerinde gördüğümüz nesneler alıştığımız büyüklüklerinin dışında ve belirsiz bir ortamdadır. Bu resimde de olduğu gibi sanatçı genellikle büyük boyutlarda resimler üretir. Resimlerinde doğadan ve insan bedeninden ilham alır. İlham aldığı varlıkların biçimlerini yani formlarını dönüştürür. Böylece hiç alışık olmadığımız halde karşımıza çıkarlar. Canlı renklerle, büyük hareketli fırça sürüşleriyle kocaman bir şeftali çekirdeği, zencefil kökü ya da buradaki kiraz taneleri gibi. İlham aldığı bitki ve meyvelerin formlarını o kadar büyütür ki, kıvrımlarıyla, pürüzsüzlüğüyle, parlaklığı ve matlığıyla, aydınlık ve karanlığıyla bu formlar bize doğayı anlatır. Sanatçı alışkın olduğumuz görme mesafesini ve bakış açımızı değiştirir. Bu sayede küçük bir meyvenin kabuğuna, koca bir tepenin yüzeyine bakar gibi bakarız. Tülin resimlerinde zıtlıkları kullanır. Örneğin kirazlar geriye, karanlığın içine doğru uzaklaşırken, beyaz lekeler kirazların üzerine düşen ışığı vurgular. Resimde kiraz saplarının kenarlarındaki siyah boyalı çukurlar gibi ince işlenmiş detaylar da vardır. Büyük ve hızlı hareketlerle yapılmış boyamalarda. Ancak onun resimlerindeki en belirgin zıtlık elbette ölçülerle başlıyor. Sanatçı resimlerinde küçük bir formu büyüterek onu bazen insan bedenine ya da bazen doğadaki farklı bir görüntüye benzetir.
Böylece hayal gücümüzü tetikler. Mikroskoptan gördüğümüz bir görüntünün ya da havada uçan bir toz zerreciğinin bize gezegenleri ya da yıldızların görüntüsünü çağrıştırdığı gibi. Tülin resimleriyle hayal dünyamızda yaratıcı köprüler kurar. Genç yaşlarından itibaren kendisini resimle ifade eden sanatçı, sanat eğitimini yurt dışında kaldığı yıllarda Londra, Berlin ve Paris gibi şehirlerde sürdürdü. Bugüne kadar birçok kişisel sergi açtı ve çalışmalarıyla birçok sergiye katıldı. Doğadaki biçimler ve insan bedeni sanatçının en çok ilgisini çeken konular arasında yer aldı. Yeni bir sanat çalışmasında yine bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.